Arkadaşlar, ben Real Türk Emir. Bugün sizlerle Brookhaven'da seçilebilecek en iyi roleplay mesleklerini göstereceğim arkadaşlar size. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak 10. sıramızda şey var, yarışçı var. Yarışın sebebini arkadaşlar size söyleyeyim. Bir saniye. Yarışının şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Hem yarış arabaları var, hem de şöyle bir nasıl desem arka plan var. Böyle yarış şeyi var. Arkadaşlarınızla yarış yapabilirsiniz bu haritalarda, o tür şeyler. Yani kıyafetleri falan var. Arabalarını da isterseniz size göstereyim arkadaşlar. Bakın yani illa yarış arabası seçeceksiniz diye bir şey yok. Yani burada spor arabalar bir sürü var. Premium olmayanlar için bu spor arabaları seçebilirsiniz. Normal premium olmayan için böyle bir yarış arabası var arkadaşlar. Bunu ben pek fazla beğenmiyorum. Premium olanı beğeniyorum. Hızını buradan arttırabilirsiniz. 200. 200'e çıkıyor. Turbo yapabilirsiniz yarışlar için. Böyle tekerlek falan bir şeyler var. Arabanın yaylarını uzatabiliyorsunuz. Böyle bir araç premium olmayanlar için. Premiumlar için de arkadaşlar. Bir saniye, YouTube'da şey çıktı. Bu da premium araç. Bu normal yarışlar gibi yarış için bir araç arkadaşlar. Premium çok güzel. Yani benzetebildiğim bir araba yok. Ben yani Camaro'ya benzetiyorum biraz ama fazla benzemiyor. Bak isterseniz hızını da şey yapalım. Premium olanlar şey yapabilir. Şu an telefonda çekiyorum video. Çünkü telefonda daha kolay oluyor video. Ha bu arada hızını turbo yapıyorsanız, turboyu 3'e ayarlıyorsanız şu sürüklenmeyi 1.5 alın. Yoksa araba sürekli kayar. Drift atmasını istiyorsanız indirin aşağı. Size tavsiyem şu 1-2 yapmanız. Böyle daha iyi sürersiniz. Şu an drift atmıyor da hızlanınca drift atar. Şimdi hemen şunu kaldıralım. <coughs> Evet, şimdi 9. sırada arkadaşlar çiftçi var. Çiftçinin sebebini size göstereceğim. Bir saniye, şunu ben bir kaldırayım. Çiftçinin sebebi hem mesleği var hem de göstereyim size. Hemen şuraya bir geçelim. Şu alan arkadaşlar. Bu alanda hem çiftçilik yapabilirsiniz. Bir tane ev var zaten, çiftçi evi. Bir saniye. Şu ev arkadaşlar. Bu ev roleplay yaparken çiftçi roleplay'i alabilirsiniz. Yani bunlar bana göre, size göre nasıl bir şey bilmiyorum. Yorumlara yazın en çok tavsiye ettiniz. Böyle araçlar var mesela. Çiftçi araçları. Evde öyle oynayabiliyorsunuz. Gayet de güzel roleplay. 9. sıramızda bu var arkadaşlar.
Şimdi şurada öbürüne gelelim. Öbürü arkadaşlar iş adamı başkan roleplay olabilir meslek olarak. Çünkü genelde iş adamı veya başkan zengin olabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı mesela belediye başkanı, genelde çok belediye başkanı olan var, iş adamı zengin. Ondan dolayı tavsiye ediyorum. Böyle korumam falan olur. Koruma roleplay'i de bununla alakalı olabilir. Çok güzel olur. Yani tavsiye ediyorum bunu da 8. sırada olarak. 7. sıramızda arkadaşlar. Bir saniye. 7. sıramızda YouTuber var arkadaşlar. YouTuber. YouTuber mesleğini şey yapabiliyorsunuz. Hangi evde bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın şu evde video çekilebilir. Yani tam onu fazla tavsiye etmiyorum ev olarak da. Şu ev çok güzel. Yani plaketler falan, YouTube şeyi, bilgisayarlar, plaketler, video çekme alanları, her şeyi var o evde arkadaşlar. O yüzden YouTuber'ı tavsiye ediyorum. Onun dışında 6. sıramızda hemen bir şey öğretmen RP'miz var arkadaşlar. Hemen bekleyin, gidelim okula doğru. Bekleyin. Oh, telefon da çok zor sürülüyor. Yangın çıkmış arkadaşlar, bunu şey yapıyor. Öğretmen RP'si 6. sırada arkadaşlar. Hemen şurada duralım. Öğretmen RP'sinin amacı şu. Genelde okul RP'si çok oluyor oyunlarda. Ne yazmışlar neyse. Onun için yani RP için öğretmenlik bence eğlenceli olacağını düşünüyorum. Mesela şuraya bir soru yazalım. 1 artı. Mesela o öğrenciler cevaplayabilir. Sınav yapabilirsiniz şu kağıtlardan. Bakın şu gördüğünüz kağıtlar var ya. 2 tane nasıl aldım ben? Mesela ödev yaptırabilirsiniz. Böyle güzel avantajlar var. Öğretmen mesleğini size göstereyim. Öğretmen mesleği arkadaşlar şurada. Buradan alabilirsiniz. Zaten şurada okulun dışında da var öğretmen mesleği. 5. sırada arkadaşlar öğrenci var. Neden öğrenci? Çünkü genelde öğrenci daha fazla oluyor. Öğrencinin şöyle avantajları var. Böyle dolap alabiliyorsunuz kendinize. Erkekler için şunu daha çok tavsiye ederim, mavi rengi. Kızlar için de pembe olanın daha fazla var aslında dolaplar. Ne renkte desem mesela kırmızı renkte var. Yeşil renkte var diye biliyorum ben bir de. Yokmuş. 3 tane dolap var. Kızlar için pembe şeyi tavsiye ediyorum. Erkekler için şu kırmızıyla mavi daha çok tercih ederim. Daha iyiler.
Öğrenci RP'sinde hem şurada tuvaletler var. Bir sürü ders var. Bak beden eğitimi salonu falan her şey var. Tuvaletleri, sinema, drama dersi için şöyle salonlar var. Açalım şurayı. Bak mesela şöyle izleme falan, sinema salonu diyebiliriz aslında buraya. Kantin var. Yani çok gerçekçi olabilir okul RP'si. Tavsiye ediyorum yapmak isteyenler için. Şunu hemen bırakalım. Ah. Evet, dördüncü sıramızda itfaiye var. Az önce itfaiye gördünüz zaten. Hemen bir itfaiyenin oraya gidelim arkadaşlar. <clears throat> Neden itfaiye arkadaşlar? Size hemen söyleyeceğim. İtfaiyenin sebebi hem itfaiye aracı güncelleme aldı arkadaşlar. Bakın yeni güncelleme aldı. Normalde böyle değil itfaiye aracı. Bir saniye hareket ettireyim. Ha. Böyle hortum geldi. Sonra şu merdivenler daha da güncelleme aldı merdivenler. Bir saniye zıplayabilirsem. Heh. Böyle yukarı çekebiliyorsun. Sağ sol yapabiliyorsun. Böyle güncelleme. Yine aynı bu merdiven şeyi isimli. Böyle oturaklar falan var. Şu buna bağlayabiliyorsun. Şu şeyler oluyor su fışkırtan. Nedeni de genelde yangınlar çıkıyor işte şunlar. Yangınlar evlerde veya başka yerlerde de dükkanlarda yangın çıkabiliyor. Öyle bir güncelleme de aldım. Onun için yani yangınlar yazıyor zaten. İtfaiye mesleğini şuradan alabilirsiniz. Burada oturaklar var. Yangın söndürme tüpü var. İtfaiye kıyafetlerini şu meslekler bölümünden alabilirsiniz. Bakın böyle arkadaşlar. Yani kullanılabilecek mesleği 4. sırada arkadaşlar bu. Kullanabilirsiniz ama fazla sık olacağını düşünmüyorum yangınların. Çıkarsa gidersiniz. Yani banlanmazsanız. Banlayabiliyorlar bazı kişiler. <sighs> Üçüncü sırada arkadaşlar. Bir saniye. Evet, hastane RP'si var. Hastane roleplay'i genelde çünkü roleplay icabı genelde ölen, yaralanan hastalarımız oluyor. Yani öyle götürüyorlar hastaneye. Genelde şuralara bırakıyorlar. Bak şu üç gördüğünüz şey var ya. Yatakhaneler. Buralara. Hem ambulans da yine güncelleme aldı ambulans dediğim gibi. Böyle şey eczane, aynen eczane geldi. Farmasi. Ameliyathane falan var. Yani gerçekçi, en gerçekçisi neredeyse bu olabilir. Hastane RP'si. İtfaiye aracını da göstereyim size. Böyle açılabiliyor. Böyle iki tane oturak var. Hasta yatağı var. Böyle yine cihazlar var hayatta kalması için. Şu ne? Ha, bu normal şey. Bunu boyamak isterseniz varsa petiniz. Şurada çizgileri boyanıyor, bu kırmızı çizgileri. Yarışlara da katılabilirsiniz buna. Ben dün yarışa katıldım. Birinci oldum. Yani roleplay yaptım. Yarışçı roleplay. Gerçekten güzel. <clears throat> Arkadaşım katıldı arkadaşlar.
İkinci olarak tabii ki de herkesin sevdiği suçlu var arkadaşlar. Suçlu. Nedense herkes soygun yapmayı seviyor. Bakın soygun yapılacak yerleri de size göstereyim isterseniz. Soygun şurada yapılabiliyor. Yürüyerek niye geldi? Tamam, ben bombayı nereye bıraktım? Allah Allah. Bekleyeceğiz. Geldi. Şuraya koyuyorsunuz. Patlatıyorsunuz. İşte burası soyuluyor arkadaşlar. Yakalanmazsanız. Mesela bir arabanız var. Arabayla kaçın. Arabayla gidin. Fark etmiyor. Binemedim mi? Şimdi öbür soyulacak yer arkadaşlar Food Mart. Buraya da yani güncelleme alması güzel olmuş. Soygun güncellemesiyle güzel olmuş. Ben beğendim açıkçası. Bak burada aynı şekilde soyulabiliyor. Bir araç göstereceğim arkadaşlar size. Nerede o araç? Bu araç Brookhaven banka aracı arkadaşlar. Burayı soyabiliyorsunuz. Bekleyin. Yani ben tam... Bakın arkadaşlar bura böyle yanması gerekiyor. Buradaki tüm paraları alın sonra. Soyulmuş oluyor araç. Yani tam yazıyorum bilmiyorum da onu. Tamam, buna hadi devam edelim. Kapıya kapısında. Ha, yanan kapıyı kapatıyoruz. Öbür yer zaten herkesin bildiği bir yer arkadaşlar, yani banka. He, bu arada bankayı giriş gizli yeri de var. Orayı da göstereyim size arkadaşlar. Şuradan geliyorsunuz, havuzun içine şuradan geçiyorsunuz. Burada gizli yer var. Bir tünel. Çok gizli. Hemen geçelim. Sonra işte bankanın oraya geliyorsunuz. Bankanın oradan da soyun banka. Neden? Neden oraya koydun? Telefonun dezavantajları da böyle arkadaşlar. Bilgisayarda oynamak bence daha rahat gidiyor ama telefonlarda oynayanlar siz bilirsiniz. Bak yine soydum. Kaçma yine kapıdan yapmayın. Polisler arada tutuklar, roleplay yiyecek, tutuklanırsınız. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Ya şuraya şey yaparsınız. Ya da dediğim gibi gösterdiğim gizli yerden. Bakın. Şuradan geçeceksiniz. Bak nerede? Heh, bak şuradan. Evet, mesajları da temizleyeyim şuraları. Evet, sonraki soyulacak yer aslında orada soyulma ekranı çıkmıyor. Şu sağ üstte yazmıyor nerenin soyuldu. Ama soyulabilecek bir yer. Rastgele araç aldım arkadaşlar. Bu neymiş? Bu aracı hiç kullanmadım yani Brookhaven'da. Tüm araçları kullandım ama bu aracı neredeyse hiç kullanmadım. Bak Town Hall arkadaşlar. Evet, ışıkları niye kapadınız? Şimdi.
Buraya bir şey yazmıyor. Hiçbir ekran çıkmıyor ama burayı soyabiliyorsunuz. Nedeni bak, banka kasa yine yandı. Evleri soyabilirsiniz ama ben şu an insanlara, milleti rahatsız etmek istemiyorum. Ondan soymuyorum. Yani böyle bir RP yapabilirsiniz. Kıyafette de var zaten. Soygun aracı da yapabilirsiniz kendi kendinize. Evet, şimdi son RP'miz, yani birinci sıradamız, en iyisi bence. Polis RP'si. Neden ışıkları kapatıyoruz? Anlatacağım şimdi. Polis RP'si genelde, bir saniye. Genelde telefonlarla çok aranıyor arkadaşlar. Telefonlarla aranma sebebi de genel hırsızlık falan oluyor. Bak ekranda hep soygun oluyor genelde. Suçlar hep soygun yapıyor. Veya aramalar oluyor. Polisler bunun için çok iyi. Mesela devlet askerleri. Askerlik de aslında sayılabilir. Askeri polis, SWAT falan. Bunlar çok kullanılabilir. Bak banka aracı mesela SWAT yerine de kullanılabiliyor. Bak şu kısım. SWAT aracı niyetinde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu da böyle bir güncelleme alıyor. Ajans olarak da kullanabiliyor. Şu ajansı var ya. Yine para. Allah Allah. Garip olmuş. Düzeltmeleri gerek. Yani kıyafetleri de var. Polis olması çok fazla, en fazla malzeme olan herhalde polistedir. Yani bir sürü silah falan var. Kelepçe, lazer, taser deniyor ona. İşte şu. İsmini tam bilmiyorum bunun. Ama bunun tam kullanılacağını düşünmüyorum. Sorgu odası falan ama şuradan kaçabiliyor hırsızlar. Onun için şu dışta bulunduğunuz yere bir adam koyun oraya. Yani hırsızlar ve polisler en çok roleplay alabilecek şeylerden birisi olabilecek. Çok en fazla roleplay onlarda. Ben de her Brookhaven oynadığımda genelde polis roleplay yapıyorum. Çünkü çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Artık herhalde yavaştan videonun sonuna gelme zamanı geldi. Arkadaşlar, hedefimiz 70 abone. Bu videoda tam 50 like istiyorum. Umarım yaparsınız. Kendinize iyi bakın ve bay bay.